Çekiyorum değil mi? Bir iç.
Şu partiyi sakin bir yere toplayalım.
Çiçek.
Dur bir toplama hemen.
Arkaya kas, arkaya kas. Toplama.
Dur. Toplasana şuraya Batu. Oynama yerinden. Al burada oynama yerinden bekle. Eren at kendine bekle bir tur gelirler. Bak geliyorlar oynama. Bak en solda geliyor. Billediğimin kafayı. Bekle hepsi gelsin. Yürü direkt çık direkt öne yürü kırk beşler uzat. Yürü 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 yürü. Bas bas kırk beşler. iki kırk beşler vur. Çek geri gel. İçindekini staffla. Ne yapıyorsun amına koyayım kırk beş. Gel yanıma gel. Tekrar önüm bekle gitme önüne çıkacağım. Canları fulle. Direkt öne yürü direkt yürü kırk beşler uzat. Yürü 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 yürü. Bas bas kırk beşler. Vur kırk beşler. Hemen geri çık gel.
Şeyini sikeyim ya.
Gel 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 ben de gel yine git bak. En solu geliyor. Geri çık billediğim kafa çık. Abi gel.
Sikim şey bitti lan.
Dön direkt oraya dön direkt kırk beşler uzat.
Hadi şimdi
Yürü bas bas kırk beşler. Pot iç. Oturttur potu. Tamam çık geri beni çekersin. Gel sağdan gidelim gel. Sağdan gel sollu vurabiliriz bak toplanıyor onlar. En sağ billediğim kafa çık geri döneceksin. Dön direkt kırk beşler uzat. Yürü yürü bas bas kırk beşler vur. Sen de gelme. Ölmeyeyim lan.
Ne oldu lan bir anda?
Çok seri toplayacaksınız. Topla direkt buraya. Topla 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 topla. Gel direkt öne yürü. Yürü ben de yürü. Direkt birlediğim kafaya direkt kırk beşte dur. Yürü yürü bas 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 kırk beş. Ortalığı vur vur. İki parti adam var. Vur vur. Vur. Tamam çık geri gel yanıma gel tekrar. Bekle. İleriye gideceğiz. Yürü ben de yürü. Durma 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 durma. Bak ırkı vuracağız bak gel. Gel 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 direkt öne yürü. Durma. Yürü birlediğim kafaya direkt kırk beşte dur. İleri doğru devam dur. Bas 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 ikisinde iki parti adam var burada. Vur vur vur. Vur. Ulan vur vur ananı çık. Gel gel şuraya girsene. Gel yanıma şurada dur staff oyuna gelene. Burada kal. Staffla Potic. Bak şu birlediğim kafaya çıkacağız gelirlerse. Çık geri çık yeme yeme çık geri. Çık, dön direkt oraya kırk beşler uzat. Yürü bas bas doldu vur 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 doldu doldu vur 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 iki kırk beşe dur pot bas. Çek beni lan. Atamadık mı? Ben attım.
Attım ben bir tanesini de.
Kale tepesine geçtim.
Kapı önünde Cosper var.
X alıyorum. Bir saniye sekizi çekme. Şimdi
Gel. Gel gel yürü. Asiktir.
Onu attılar beni.
Nasıl kesti ki be?
Ben vurdum lan direkt.
onu attık ya amına.
Ben de vurdum da.
Kalk direkt kalk. Topla direkt şuraya. Geri.
Bak direkt. Gel direkt öne yürü, devam et. Yürü yürü gel. Direkt öne altmışa dur. Yürü bas bas altmışını. Yürü sola direkt yürü kırk beşlere dur bas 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 bas. Bas.
Gene ters şey yapak ya.
Ters yapalım aynen. Batu sen Merdo Sto Nova atmayın ilk önce, tamam mı? Topla direkt şuraya. Sen Merdo Sto Nova atmayın. Öbürleri direkt altmış deyince altmış. Yürü gel. Bas absolutlerini. Yürü ben de yürü.
Öyle bastım.
Yürü sağla direkt yürü altmışlar üç devam et. Devam et. Yürü yürü ben de ben de gel ben de gel gel. Gel. Direkt öne yürü altmışlar bildiğinin kafaya uzat. Yürü yürü bas altmışını. İlerle sonra direkt yürü kırk beşlere devam et devam et. Çite çite saldır. Yürü bas bas çite vur çite vur. Vur çite. Vur. Tamam çık gel içine staff oyna. Gel yanıma gel. Gel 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 içime gir.
User disconnected from your channel.
Dur burada bekle. Direkt önünü vuracağım bak bildiğin kafa. İçine staff oynasan öleceğiz. Staff oyna. Aldım ben onu. Öldük ki. Nereye vurdu lan bizi?
Camadar defans bile bastı tamam.
Topla direkt buraya. Batu T P'ni yap. Batu yap T P'ni. P R'nizi atın. Yürü. Aynen lan öleceğiniz lan.
Yo yo skill'leri bir ayarladım.
T P'ni yap. Gel direkt öne yürü. Sağda yürü direkt altına yürü. Yürü şunlara yürü devam et. Yürü ben de yürü. Billediğimin kafaya doğru direkt yürü. Sola altmışa dur. Yürü bas altmışını. Vurduğun yere ilerle direkt sağlı kırk beşe dur. Bas bas sağına bas bas bas. Potiç. Hadi lan düşsün. Lan düştü lan.
Düştü.
Düşmedi benim. Ben.
Ee,
Lan çek beni ya. Irka dedi.
Sol yer bak, sol yer bitti.
Ne bitti
Tamam çek.
bitmedi benim daha dur.
oğlum?
Daha var çek çek.
Bitti bitti amına.
La T P yapsana Stu haydi.
Ağlıyorum la dur.
Hadi alın amına koyayım ya. Neyi bekliyorsunuz? Topla şuraya. Gel direkt sağla yürü. Direkt sağlı billediğim kafaya doğru yürü. Direkt yürü yürü yürü. altmışlar uzat. Yürü bas bas altmışını. Vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşlere devam et. Devam uzat. Yürü bas bas kırk beşin sağlam işte. Dur vur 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 hemen geri çık.
Ekrana şey geldi ki ananı bacını sik.
Kanka altmış diyor merkez altmış atıyor. Batu atmayacağım. Merdo atmayacaksınız amına koyayım sizi.
Atmadım oğlum zaten kırk
O ne amına koyayım?
Ha bana gel.
beşim benim cooldown'da.
Herkes şey paylaşıyor vuruyor amına. Direkt öne direkt öne yürü altmışta üç devam et devam uzat. Yürü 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 bas altmışını vur. Potiç. İlerle. Ananın amı çek beni. Hiçbir şey gelmedi. Çek beni.
Bana da geldi.
Çık geri çık geri çık.
Helal Batu helal.
Sen cennete gideceğim bu. Direkt yürü öne, direkt yürü öne, direkt yürü altmışlar üç devam et. Daha yeni kere uzat. Yürü bas bas altmışını buradan. İlerle sonra direkt kırk beşlere dur. Ayağımına koyacağım. Çek beni. Bunların da bacısını sikeceğim ya. Bir bunlarla novalaşıyoruz koskoca serverda ya. Gitme. Sollu gelsene benden. Soldan gel. Bekle bir tur. Soldan en soldan gel. En soldan gel. Potiç. Direkt öne stopla. Direkt öne altmışa dur. Bas bas kafana bas. Asaslar kesecek.
Aldım seni.
Sol diğer bakın yine sağa sola. Gel gel burayı buraya topla.
Dur dur.
Onların bahçede var.
Gel direkt öne yürü. Sağdan sağdan yürü direkt öne yürü.
Onların bahçe kalabalık bu arada.
Direkt öne altmışlar uzat bas bas altmış vur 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 çabuk vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşte dur bas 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 bas. Bas ölmeden vur. Yamasa çek beni.
Geri kaç. Geri kaç Batu, toplama öleceğiz. Geliyorlar seni. Döneceğiz yine. Dön aynı yere dön dön dön. Direkt yürü altmışlar uzat. Yürü bas bas solu bas bas. Vurduğun yere ilerle sola kırk beşe dur bas bas. Oturacaklar vur. Hadi lan. Hadi lan. Ananı sikeyim ırka değdi lan.
Aldım Yunan'ı.
Bizim tonda var sol diye.
Bekle burada bir tur. Botiç yürü direkt öne yürü. Daha yeni kere direkt altmışlar üç devam et devam et. Uzat. Yürü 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 çite dur. Yürü yürü bas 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 solu bas. Bas vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşte dur. Bas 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 ölümüne vur. Vurun lan. Vur lan benim. Sol diğer bulalım o zaman.
Bizim tonda var bizim tonda.
Geçin abi hani nerede? Bura hep asas ki bunlar bizi siker. Topla direkt buraya.
Ha buldum.
Gel gel gel.
Dur dur. Sağda bomboş sağda.
Ben geçtim. Ben geçtim. Dur alayım seni.
Sağdaki de varsa çek. Yayla da çek kanki. Yaylanın kafada var gel. Gel lan burada gel. Şunu kes gel. Buradaki bomboş gel. Dalın şu sol yere. Dal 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 dal. elli altı gel. Geri çık. Bak sol geliyor.
Sol diğer kesek yine lan.
E benim amcı kaç tane keseceğiz amını?
Ne sahibi benim amcık görev bitti.
Tekle şunu. Tekle tekle tekle.
elli görev yap gel.
Tekle. Gel direkt öne yürü direkt. Daha yeni kere yürü direkt altmışlar uzat. Sollu sollu dur. Yürü. Yürü bas altmışını vur. Vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşler uzat. Yürü. Bas bas buradan bas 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 bas. Hemen geri çık.
Senin niye geri kaldı? Şey mi? Şu an
yüz otuz dört değil mi oğlum?
Tamam.
Hı? Tamam keseriz.
Ha.
Tekle şunu. Keseriz. Kill bitsin keseriz tekle. Direkt öne. Sağdan gel. Ben de sağdan gel. Sağdan gel. Sağda direkt öne altmışa dur. Yürü bas bas bildiğin kafayı vur. Vur. Vurduğun yere ilerle kırk beşe dur. Bas bas bas. Ananı sikim vur. Vur lan vur oraya vur. Vururuz. Hadi hadi bitiririz. Işından direkt Fele tepesine. Topla direkt topla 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 seri tepe yap. Ortaya vuracağız. Bak sağdan gel.
Yap.
Sağdan gel. Yeme bak. Yeme yeme. Yanıma gel. Oğlum bak Nova'ya kafa atmaya gidiyorsunuz. İyi misiniz amına koyayım? Dön direkt yürü altmışlar çünkü devam et devam et devam et yürü. Yürü uzat sollu. Yürü bas bas bas. Kotiç ilerle direkt vurduğun yere kırk beşte dur. Bas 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 aynı yere vur vur vur. Geç tekrar.
Onun iki dakika var da şeyin altı dakikası var ya.
İki buçuk dakika var hadi lan.
Tabi topla topla kile kill lazım. Topla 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 yürü gel. Daha var ya. Olmadı. Kendi çarımıza devam ederiz.
Kendi çarınıza döneceğiz.
Gel gel. Kili bitirelim. Şeyde devam ederiz. Her türlü keseriz. Gel direkt. Sollu direkt öne yürü. altmışta çünkü bilediğim kafayı uzat. Yürü. Yürü bas altmışını. Vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşleri solu dur. En sola dur. Yürü bas bas en sola dur. Atlasın kafaya doğru. Irk var vur. Vur lan. Çık geri gel. Çık çık. Geri çık gel. Dur burada bekle bir tur yerine gideceğiz bak. Sollu vuracağız. Bekle bas absolutlerine. Bekle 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 bekle. Çık direkt öne yürü altmışta çünkü solu solu uzat. Yürü bas bas altmışını vur. Vurduğun yere ilerle direkt yürü kırk beşler dur. Yürü yürü bas bas doldu vur. Vur lan düşerse kalkacak.
Düştü ananı sikim
O
Anam.
düşmedi be.
siktir be.
O hepsinde bir level bir parşömen attı hepsinde.
Bana da bugün attı ya. Gel soldan gel gel.
Aç boğazları atmıyor.
Bekle direkt öne
Veriyor.
Atmaya geldi.
yürü direkt öne yürü altmışlar uzat. Biraz bas altmış vursa ağaca vur. Vur. Vurduğun yere ilerle kırk beşler dur. Bas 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 arkası oturacak vur. Vur hemen geri çıkacak. Yine bir attı amına.
Bana da bir at.
Gel soldan gel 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 gel. Solda yeri yaparız, sıkıntı yok.
Banka bak Batu konuşma.
Gel. Gel benimle gel direkt öne haydi haydi direkt öne yürü altmışlar uzat.
Bankada.
Yürü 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 tepeye doğru tepeye doğru altmışlar uzat. Yürü yürü bas bas altmışını. Vurduğun yere ilerle direkt kırk beşler dur. Bas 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 ananı sikeyim vurun lan.
Öyle bir şey istedi ki hep bu event olsun.
Çık geri.
Bank kapatalım.
Vallahi ama.
Ha verdi.
Oyun, oyun geri atıyor.
Tamam.
Arkana dikkat et. Arkan geliyor. Tepeye kaç. Tepeye kaç. Tepeye kaç. Aldım ben onu.
Ananı sikeyim.
Nova atıyor. Aptal orospu. Dön direkt şeyin kafaya dön. Bildiğin kafaya atmışlar uzat. Yürü. Yürü. Devam et. Devam. Dur. Bas bas at şunu. En sağa dön şimdi. Dön buradan sağa direkt kırk beşleri yürü devam uzat. Yürü. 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 Yürü devam. Solun beşte dur. Bas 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 bas. Hadi lan vur. Batu bak vurdun salak gibi yanlış yere vurdun. Az adama değdi amına koyayım. Yarrak var önce atıyorsun.
Ben beklemem baba öyle.
Dur şurada.
Atarım amına.
Çık geri çık gel yanıma gel gel. Yürü direkt öne yürü altmışlar uzat. Yürü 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 bas bas altmışını vur. Vurduğun yere ilerle kırk beşte dur. Yürü bas bas meşlere doğru bak sağlı vur.
Oturdu.
Evet çok güzel.
Paramı geri istiyorum.
Dur burada yine gideceğiz. Bekle pot bas. Pot iç. Sollu yürü. İki ağaç arasından yürü. Bekle sağlı gel. Sağlı direkt önüne altmışa dur. Yürü bas bas dolunca bas. Yok dolmadı ki.
Olmadı ki. Aldım seni.
Encir attım amına koyayım.
Bitti. on saniye var.
Topla direkt bir daha vururuz. Topla kendi cobumuza döneriz. Topla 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 topla. Gel direkt öne yürü. üçü aldım. Direkt öne altmışlar uzat. Yürü bas bas altmışını vur vur. Kendi çana dönünce Novaline direkten önün Novala. Dondu, dondu bende.
Açıldı, ben vuruyorum.
Vuruyorum oğlum vur lan.
Ananı sikeyim bu asasmış lan. <laughs>
Vur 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 kalkıyor. Vur vur her şey vur vur her şey vur vur her şey vur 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 vur.
Ve asasla geldi değil mi?
Hadi sol değeri. Hadi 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 sol değeri sol
Gel bir
Gel gel ben sana
değeri.
sol diğer vuralım hemen gel.
keseceğim gel. Gel Yunan gel. Aa gel Yunan gel.
Geldim geldim.
Topla solluyor burada, gel gel.
Gel lan burada var sol diğer gel.
elli iki K kasmışım Gökhan'ım, elli iki K.
Tamam var Batu elle. Topla şuraya dal direkt şuna da.
Şey fotoğraf çekin de Me- Mero'ya atın abi, cezaevinden bakarım.
Ben atıyorum. Mervan'ın hayali şu.
Bitti mi?
Tamam bitti.
Herkese bitti mi? Es hadi es.
S.
Mervan.